Edinilen bilgiye göre Burdur'un Halıcılar Köyü'nde oturan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi birinci sınıf öğrencisi Nazlım Karaca ve kuzeni İbn Sina Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi son sınıf öğrencisi Soner Akay'dan haber alamayan yakınları jandarmaya haber verdi. Burdur İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin yaptığı çalışma sonrasında iki kuzenin elbiselerini gölet kenarında buldu. Uzman jandarma ekipleri tarafından yapılan aramada göletten çıkartılan cenazeler Burdur Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. İki kuzenin babaları ise hastane morgu önünde cenazelerin alınmasını bekliyor. İşlemlerin ardından iki gencin cenazesinin ailelerine teslim edileceği bildirildi. Gölette boğulan gençlerin cenazesinde morg kapısı önünde bekleyen yakınları olayın dün öğlen saatlerinde meydana geldiğini söylediler.
Gün işte on bir on iki gibi o aralarda oldu. Oraya gitmişler, direkt suya girmişler bunlar.
İkisi mi giriyorlar sadece?
İkisi bir soyunuyorlar, giriyorlar.
Evladının ismi neydi?
Nazlı Kara.
Nasıl iyi, nasıl bir çocuktu Nazım?
İkisi için de yani kendi evladım desem de yeridir yani. İkisi için de. Birisi için desem yalan yani. İkisi için de iyi, hoş, güzel yani. O şekilde biraz çocuklar. Yani acımız çok büyük de ne söylesem ki yani boş.